Alparslan, benim arkamda bir şey var. Sesini duyuyor musun?
O ne?
Sesini duyuyor musun? Göstereceğim şimdi.
Göster.
Göster. Ay.
Bakalım.
Ay. Burada.
Çok.
Bakalım acaba bunun içinde ne var ya? Hadi aç bakalım. Aç bakalım Alparslan.
Bak şurada, bak buradan. Bak.
Sence içinde ne var onun?
Bak buradan gel.
Ne var acaba içinde ya? Ben de çok merak ettim. Acaba içinde ne var? Abisi burada, kes istersen. Heh, ablası açtı.
Kes. Açma. <gasps> Bak içine bak, aç aç buna bak.
Acaba bak bakalım içinde neler varmış.
Aç bakalım.
Ay göster.
Göster bakalım.
Dök bakayım. Dök bakayım.
Çok güzel.
Ay hamur var içinde bir de.
Açayım mı sana bunu?
Ama hayır, şekeri açmasın şimdi.
Tamam.
Alparslan ne var bak bakayım bunda.
Yapışkan var galiba, değil mi?
Bak aç bakalım.
Yok.
Abisi aç, hamur var.
Açayım mı?
Aç Elif onu. Sen ama aa bak bak, baskılar var, hamur var içinde.
Açıyorum açıyorum.
Bak. Elif bunu şey yapabilirsin.
Aa, gül çıktı.
Elif bunu kalem tıraş şeyi yapabilirsin.
Evet.
Hemen yapıyorum.
Gül çıktı.
Sen sanki masada kullanmıyorsun ki oğlum.
Bak gül çıktı.
Ay çok güzel. Alparslan bak.
Lale.
Dur bunu açayım.
Yapışmıyormuş, güzel yapışıyor.
Çok güzel. Şimdi hamur var. Hamur nerede bir tanesi? Alparslan gel şekil yapalım.
Oh, bir tane daha mı çıktı?
Koy. Koy şekil yapalım gel. Böyle şekil yapalım.
Ver. Bakayım yumuşasına.
Dur. Dur Elif.
İyi.
Dur böyle yapayım, hamur yapayım.
Ne ya?
Bakalım neymiş?
Kaplumbağa.
Aa tam da yeşil denk geldi.
<laughs>
Alparslan bak, kaplumbağa.
Bir tane daha sarı renk var.
Çok güzel.
O ne? O ne peki?
Onda ne var Yavuz Selim? Ondan ne çıktı? Anlamadın mı? Allah Allah.
Dur.
Şey olabilir mi?
Kopmuş mu?
Ha çıkmamış. Burasını çıkarsanıza. Burası çıkması lazım. Ha böyle bir şey çıktı. Şöyle lalemiz. Bu kutu da işe yarar. Yani bu öylesine bir kutu da değil.
Evet.
Bunun için istersen etiketini çıkartabilirsin.
Güzelmiş. Cırt cırtına bakayım. İnşallah hemen çıkarmış.
Bak bakalım çıkıyor mu? Alparslan hemen hamur oynamaya başladı.
Evet, güzel çıkan yapışkan.
Tamam, öyle kullanabilirsin işte. Ha, o da D. Babanın baş harfi Yavuz Selim. Beğendin mi Alparslan?
Ben de bak.
Güzel değil mi? Evet ama bu şekeri şimdi yemek yok çünkü sen şeker yemiştin, tamam mı?
Burada çöp çıkacak diye.
Tamam mı Alparslan? Aa güzel.
Bak.
Bakayım nasıl oldu şimdi? Ha etiketini çıkarınca da böyle oldu. Elif bunu kalem tıraş çöpü olarak kullanırsın.
Okula getiririm. Çöp için.
Ha, öyle de olabilir. Çantanda da durabilir. Güzelmiş.
Çünkü hep çöp oluyor ve derste yapıyorum.
Aa, bakalım ne yapıyor Alparslan? Kaplumbağa yap bakayım Alparslan. Kaplumbağa yap.
Keşke başka bir şey çıksaydı.
Hayır hayır, yeşille sarıyı karıştırma.
Ay kaçtı.
Karıştırma öyle anneciğim. Alparslan al, yiyebilirsin Yavuz Selim.
Batır bak, yap bakalım hadi. Kaplumbağa yap bakalım bir tane.
Yok bunu.
Hadi kaplumbağa.
Bu bunun odası hangisi?
Onu mu istiyorsun? Tamam, bunu da ver ablası. Oynasın beraber. Beraber oynayın hadi.
Bak sende var yeşil, bu daha büyük. Bak benimki az.
Hadi yap bakayım kaplumbağa yap bakayım, göreyim ben.
Benimki az.
Hadi yap kaplumbağa yap. Kavga mı ediyorsunuz Elif?
Az.
Aa. Versene tamam, biraz hevesini alsın.
Az ama onda var.
Ha, tamam, biraz hevesini alsın. Uyutacağım çünkü ben onu zaten, uykusu geldi. Bunları al sen kızım. Al bunları. Heh. Bunları da çöplerimiz. Küçük küçük oyun hamurları, bir de böyle bunlar neydi? Baskı, şekil. Bunlardan çıktı bir de. Evet. Tamam senin ya, benim değil, ben istemiyorum zaten. Çayımı da aldım geldim. Ah, kurabiyem nerede ya? Ya burada benim kurabiyem vardı. Nerede o? Allah Allah. Nereye gitti kurabiyem ya? Nerede benim kurabiyem? Allah Allah. Ya Alparslan, Alparslan nerede acaba? Alparslan. Ya nerede bu çocuk ya? Of, saklandı mı acaba? Benim kurabiyemi almış ya. Ben sana verecektim ya. Niye benim? Ya bir de cevap da vermiyor bana. Ha, her yerde de balon var. Ya Alparslan neredesin? Benim kurabiyem nerede? Yoksa burada mısın? Ah! Alparslan! Yoksa sen benim kurabiyemi yedin mi? Sen benim kurabiyemi mi kaçırdın? Neden benim kurabiyemi aldın? Ha, o benim kurabiyemdi.
Ya bu
Sen mi yiyeceksin? Sen mi yiyeceksin?
müzik.
Tamam. Masaya koyayım. Tamam, masaya. Ama ben şimdi gideceğim, çay dolduracağım. Sakın benim kurabiyemi elleme, tamam mı? Benim kurabiyemi elleme, gidiyorum. Kendime çay doldurmaya. Gidiyorum. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Sen benim gitmemi bekliyorsun. Benim kurabiyelerimi alıyorsun. Tamam gidiyorum. Tamam gidiyorum. Alma tamam mı? Kurabiyemi alma tamam mı? Tamam gidiyorum. Seni yakaladım seni. Seni yakaladım seni. Seni yakaladım. Benim kurabiyemi gene alıyorsun ya. Sen benim kurabiyemi gene alıyorsun. Seni gidi seni. Alıyorum ben de. Ben de senin balonunu alacağım. Ben de senin. Almayayım mı? Tamam almıyorum, al. Ne kızdı ki ya? Kızdı bir de bana ya. Bana neden kızdın ki? Neden kızdın bana?
Seni gidi seni. Neden benden saklanıyorsun bakalım? Neden benden saklanıyorsun? Neden benden saklanıyorsun? Oraya mı çıkacaksın yoksa? Çık bakalım. Neredesin? Düştün mü ya? Ya düştün mü yoksa? Dikkatlice çık bakalım. Hadi dikkatlice çık bakalım.
Burada.
Yoksa benim kurabiyemi mi alacaksın? Yoksa benim kurabiyemi mi alacaksın? Al bakalım. Hadi tamam al. Hadi izin veriyorum, al bakalım. Sen beğendin mi benim? Ha, gideyim ben, tamam. Ben gidiyorum. Kapı çaldı, kapı, çabuk. Çabuk aç bakalım kim gelmiş. Kim gelmiş? Abisi gelmiş. Hoş geldin abisi. Hoş geldin abisi.
Ben kurabiye yiyeceğim.
Alparslan, Alparslan kurabiyeleri sakla çabuk, sakla çabuk. Çabuk sakla, alacak hepsini yoksa. Çabuk. Hayır, düştü düştü düştü. Abisi hayır git.
Hayır, ben yiyeceğim.
Hayır abisi. Abisi git. O benim kurabiyelerimi hep aldı zaten. Kurabiye canavarı o. Ay seni var ya ısırır ha kurabiyeler için, biliyor musun?
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Onlar için kavga ettik biz.
Ben de seni ısırırım.
<laughs> Ha. Bak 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 bak.
Ver lan kurabiyeleri.
Bak bak nereye saklıyor bak. Bak bak nereye saklıyor.
Nerede? Nerede?
Gitti. Nereye gitti bu çocuk?
Ayak sesleri alıyorum. Neredesin Alparslan?
Nereye gitti bu çocuk? Allah Allah. Dur. Dur bakalım. Orada mı? Orada mı yoksa?
Ver, ver kurabiyeleri ver.
Ay şuna bak, bütün kurabiyeleri de aldı gitti ya. Ne istiyorsun?
Açı.
Ha, açtım, ne istiyorsun? Hayır, onları asla elleyemeyiz. Elif gelecek birazdan ve Elif bize çok kızar. Elif bize çok kızar, onları elleyemeyiz asla. Elif'in bu oyuncaklarını elleyemeyiz, onları kendi yaptı. Elif yoksa bizle konuşmaz, çok kızar. Ağlar hem de. Olmaz, veremem onları ben sana. Ne yapıyorsun sen burada Alparslan? Alparslan, ablanın şeylerini karıştırmıyoruz. Olmaz. Alparslan, hayır buraları karıştıramazsın. Ne o? Aç bakalım bakayım. Ay ben de merak ettim kız. Bak bakayım içinde ne var? Yok mu bir şey? Bakayım mı ben? Ha, böyle çizmiş sadece. Böyle çizmiş. Kediler var. Renkli renkli bakayım. Ama şey, şimdi abla gelecek biraz sonra okulda ya abla. Ablanın odasını karıştırmamamız lazım. Ablanın odasını karıştıramayız, tamam mı bebeğim? Aa, ay bakalım mı biraz neler var. Bu ne biliyor musun Alparslan? Bakacağım sadece ben. Ha? Ben bakayım birazcık ya, dur. Hep sen bakıyorsun, biraz da ben bakayım. Elif'in burada bozuk paraları varmış.
Ay burada neleri var Elif'in ya? Bu niye böyle burada? Böyle boyamış herhalde. Başka ne var? Hayır, onu elleyemezsin, bu aseton. Başka?
Acı yok, acı yana.
Acı o. Bak ablam bu resmi kendi çizmiş. Güzel olmuş mu? Aa, bu ne? Bu da çok güzelmiş.
Tatlı bak, tatlı.
Evet. Aa, başka ne varmış? Dur bakayım biraz. Elif gelmeden. Ay bak. Burada böyle bir ayıcık var. Burada böyle bir yıldız var. Bödek gökkuşağı var. Aa bak Alparslan, bu kim? Evet, Elif'in küçüklük fotoğrafı. Çok tatlı ya benim kızım. Çok tatlı ya. Başka ne var? Elif beslenme kutusunu burada bırakmış ya. Bunun içinde bir şey yok değil mi Alparslan? Yok mu? Yok. Bunun içi boşmuş ya. Ama böyle renkli renkli kediler yapmış. Gizemli süper paket. Ha, Elif bunu hazırlamaya devam edecek. O yüzden yapmamış, bırakmış.
Anne.
Onlar ne bakayım kız, dur. Bak. Ay tamam. Alparslan abladan izinsiz karıştırmamamız lazım. Tamam mı oğlum? İzinsiz karıştıramayız. Başka? Aman karıştırmaya da devam ediyoruz yani. Abla gelecek birazdan. Alparslan, abla birazdan gelecek, kapı çalacak. Ya karıştırmamamız lazım. Ay ablanın parfümü mü varmış? <gasps> Bakayım. Bakayım dur bir tane.
Bak, pembe.
Bakayım nasıl kokuyor. Bu ne renk?
Pembe.
Evet pembe, çok güzel kokuyor he.
Kokuyor, güzel kokuyor.
Evet evet. Bak bakayım bana. Bir tane sık, bir tane. Tamam tamam Alparslan, fazla sıkma. Ay tamam tamam. Olmaz.
Öbürcük.
Tamam ha, hangisini sıkayım, nereye?
Bu.
Pıs, tamam. Elif anlayacak biliyor musun? Elif anlayacak odasını karıştırdığımızı. Parfüm kokusundan bile anlayacak Alparslan. Buraları aynısı gibi yapmamız lazım. Yoksa gerçekten kızar. Başımız derde girer. Böyle koyalım. Saç o. Onu, ah, gözüne mi geldi? Ha, bunun içinde su vardı bence. Evet evet, bu bitmişti. Su yapıyorduk bunun içine, su koymuştuk. Saçına sıkalım Alparslan'ın. Ya öyle sıkarsam ben de sana sıkarım. Alparslan. Alparslan.
Wow.
Ablanın anlamaması lazım. Gitmemiz lazım buradan. Ne? Bak. Aa. Alparslan bu ne?
Dikkat.
Ayı bu, ayı ya. Ayı asmış ablam buraya. Bu ne kız? Bu neymiş bakalım? Açalım mı gel.
Aa, böyle şey konfetinin içinden çıkanları koymuş ablan. Ablam böyle şeyleri seviyor. Burada ne var? Burada ne var bakayım? Bu neymiş? Alparslan sen merak etmiyorsun. Ha, ilk yardım kutusu bu. Bak.
Kutu.
Gördün mü ilk yardım kutusu?
Kutu.
Tamam bunu bırak sen, ben koyayım yerine.
Kutu kutu.
Bunu böyle bir şey yapmış ama ne yapmış anlamadım ben pek.
Benim kutu.
Benim fincanımı da almış şey yapmış. Kalem tıraş kutusu çöpü yapmış ya. Konuşamadım da. Öyle yapmış. Ya.
Bak ben bak.
Ha. Bant o. Onunla bir şeyler yapıyor ablan. Sürekli etkinlik yapıyor. Onunla yapıyor etkinlikleri ya.
Maket.
Alparslan, Alparslan gel, gel gidelim çabuk gel.
Maket.
Ben ışığı kapatıyorum o zaman sen karanlıkta kalırsan görürsün. 1, 2, 3.